Herkese akşam olacak.
Ben de Süleyman Zahid Olucak.
Arkadaşlar biliyorsunuz ki kazalı arabaları alıp toplamak bizim artık bir geleneğimiz oldu. Kanalımızın içeriği oldu. Bugünkü videomuzda da bir kazalı araç alıp toplayacağız. Fakat bugünkü aracımız çok sevdiğimiz bir seri olan hangi aracımız kardeşim?
B M W E otuz.
B M W E otuz bizim kanalın vazgeçilmezi. Belki on tane E otuz topladık bu kanalda. on tane olmasa da beş tane, beş tane olmasa da üç tane toplamışız yani en kötü şartlarla. Ve arkadaşlar bugün bu videomuzda B M W E otuz aracımızı kazalı bir şekilde Samsun'un Bafra ilçesinden satın alacağız. Ankara'ya getireceğiz. Ayrıca aracımızın motoru arızalı, yani motorunda bir kırık var. Kazadan kaynaklı, onu tamir ettireceğiz. Arabamızın kaportasını yaptıracağız. Ve ufak tefek işleri kalacak. Bu bölüm part bir. Arabamızın genel onarımı. Part ikide de bu bölümün finali var arkadaşlar diyoruz. O zaman part bir bölümümüze başlıyoruz diyoruz Süleyman kardeşim ben. Süleyman kardeşim sen ne söylüyorsun Süleyman kardeşim bu videomuzda?
Ee, like atmayı unutmayın.
Süleyman kardeşim de like istiyor. Hemen like değil abi. Sence bu arabamız olacak mı? Kaç model bu araba?
Olur inşallah. doksan model
doksan model beyaz renk bir E otuz. Ya biz arabayı aldık arkadaşlar işin açıkçası. Bu kadar ağır kusurlu olduğunu bilmiyorduk. Ağır hasarlı. İki part yapmamızın sebebi de bu çünkü. Çok ağır hasarlı aracımız. Yani bir, par- bir bölümde yetiştiremeyeceğimizi düşünmüyorum bunu. Ondan dolayı ilk bölümümüz bu. İkinci bölümümüzde inşallah izlersiniz diyoruz. Ve Süleyman kardeşim bu videomuzda dediğim gibi like istiyoruz. Bu videoya çok uğraşacağız. Like atmayı, yanında da kanalımıza abone olmayı unutmayın diyoruz. Ve arkadaşlar isterseniz hemen arabamızı bir alma bölümüne geçiyoruz. Ondan sonra tamir etme bölümüne geçiyoruz inşallah. Evet Süleyman kardeşim, şu anda bu arabayı nereden aldık kardeşim?
Samsun'dan.
Samsun aldık. İnternette, Facebook'ta ilanları gördük arkadaşlar ve ilanlarda kazalı bir E otuz gördük. Hemen ilana mesaj attık. Aracımın kazalı fotoğrafları bak hemen şuraya koyuyoruz şöyle. Hemen koyduk bak, kazalı bu şekilde de aracımız. Ve hemen babamı Samsun'a yolladık. Samsun'a bilet aldık. Hemen babam gitti. Aracımızı çekiciye yükledi ve Ankara'ya getirdi arkadaşlar. Ve ondan sonra Ankara'da evimizin önüne indirdik. İsterseniz hemen şimdi arabamıza bakalım. İşte gördüğünüz gibi şu anda B M W E otuz aracımızı gördüğümüz gibi aldık. Hayırlı uğurlu olsun hanemize, bunu toplatacağız. Süleyman kardeşim ne yaptın kardeşim?
Direksiyonu dönmüyor da ama.
Evet, gördüğünüz gibi kazalı E otuz nasıl toplanılır bunu göstereceğiz sizlere. En baştan toplama aşaması. Arabanın önü pert görüyorsunuz şu anda. İçine girmiş, ezilmiş. Sunroof'u görüyorsunuz. Çamurlu babam düzeltmiş açık bakalım. Sunroof'u bu şekilde yamulmuş. Macun çatlamış şurada. Ama olacak inşallah. Herhalde kayarken mi artık dönerken mi ne vurmuş. Normali düzeltiyor. Evet Süleyman kardeşim, şu anda ilk yapacağımız işlem ne aracımıza?
Şimdi bu araba geldi gördüğünüz gibi. Çekiciye yükleyip tamirciye götürüyor. Orada kaporta işlemleri başlayacak.
Tamirci önünde kaporta işlemini yapacağız, doğru mu kardeşim?
Evet.
Heh, Allah'ın izniyle orada kaporta işlemini yapalım bakalım o zaman. Arkadaşlar gördüğünüz gibi aracımız çekiciye yükleniyor şu anda. E otuz hatasız, boyasız, değişensiz. sıfır altı V R N otuz gördüğünüz gibi. Türkiye'de tek. Hatasız, boyasız, değişensiz aracımız. Erdem kardeşim çekici yüklüyor şu anda.
Gördüğünüz gibi gidiyor. Arkadaşlar gördüğünüz gibi aracımız geldi şu anda dükkanımızın önüne. Şimdi indiriyoruz bakalım çekiciyle. Gördüğünüz Talip abimiz de burada. Sen yüz otuz bir videosunu atacağım zaten Talip abi. yüz otuz bir çekti dedik yani yüz otuz bir videosunu. Onu atacağız bakalım da. Gördüğünüz gibi şimdi E otuzumuz burada. Çekicimizi indirelim bakalım şöyle şekilde. Süleyman Pro da orada kartal inceliyor. Onu da biz sattık biliyorsunuz. Kim model kartalımız orada, son hali tekrardan boyanıyormuş aracımız. beş kolyen falan vardı. Onu da sattık buraya. Heh. Gördüğünüz şimdi aracımızı iniyor. Bakalım toplamaya devam. Arkadaşlar gördüğünüz gibi şu anda Talip abimiz söküyor. Talip abi nereye söküyor şu an abi?
Şu anda kaputu söküyoruz.
Kaputu söküyoruz ki bir ortaya çıksın neye var ne yok. Şu anda Süleyman kardeşimiz oraya söküyor bakalım. Tavan da kastı gördüğünüz gibi. Onu halledeceğiz. Jantlar sökeceğiz. Jantları değiştireceğiz. Arkadaşlar gördüğünüz gibi Talip abimiz çektiriyor şu anda. Talip abimiz şu anda çekiyor. Arabamızın motoru indi bugün de. Son gaz toplamaya devam. Orada da gelecek tek tek. Düzgün bir araba haline geliyor. Arabamız toplanıyor gördüğünüz gibi. Gördüm arkadaşlar şu anda aracımıza, E otuz aracımıza ustamız ön koymuş. Önü kırmızı önünü koymuş. Acayip yakışmış kırmızı ön. Arkası beyaz, önü kırmızı. Türk bayrağının renkleri gördüğünüz arkadaşlar. Aracımız bu şekilde şu anda. Arkadaşlar gördüğünüz toplamaya devam aracımız. Ön yapılıyor şu anda. Öne kanatını hale getiriyor. Araba jilet kitap oldu ya. Kitap oldu. Arkadaşlar gördüğünüz gibi aracımız toplamaya devam ediyor. Ee, şu anda aracımıza ön geçiyor kırmızı ön. Gördüğünüz gibi aracımız şu anda toplamaya devam. Arkasında ön tarafı gösteriyor. Arkadaşlar gördüğünüz gibi E otuz aracımız şu anda gidiyor. Talip abimiz tek başına araba itiyor. Koca araba, helal olsun valla. Önlerimiz Alpin. Arkalar e, B B S F M cihazını görüyorum. Talip abim helal olsun. Şöyle E otuzumuz. Araba kaymak gibi oldu. Hadi gidelim bakalım. Ve Süleyman kardeşim kaporta işimiz bitti. Fakat bir işimiz kaldı. Ne işimiz kalmıştı?
Motor içi boya işi kaldı.
Aynen motor için boyasını yaptırdık fakat bu orada talihsiz bir şey başımıza geliyor.
Evet.
Sanayicilerin azizliğine, azimliğine uğradık arkadaşlar. Maalesef ki güvendiğimiz sanayici abi çıktı. Bizim arabanın e, motor için hatasız boyayacağım diyerekten bize yüksek paralar talep etti. Ve arabamızın resmen mahvetti. O kadar uğraştık. Uğraştığımız şeyi mahvetti. Biz tekrardan tabii motor içini boyayacağız. Yani bu şekilde bir esnaflık olmaz diyoruz. Neyse arkadaşlar hemen motor içimizin boyası işlemini kısa geçeceğiz zaten. Ondan sonra arabamızın motor atma işlemine geçiyoruz bakalım. Gördüğünüz gibi ustayla kavga ettik. Ondan dolayı hani kaportacıyla değil boyacıyla kavga ettik. Ondan dolayı şu anda aracımızın önü bu şekilde boyanmış ama yağlı boya gibi olmuş. Hiç hoşumuza gitmedi boyası. Ondan dolayı arabamızı artık evin önüne getirdik. Geri kalan işlemleri kendimiz devam edeceğiz. Şu an çekiciyle motor indireceğiz bakalım.
Getir kaputu getir.
Arkadaşlar gördüğünüz aracımız atıldı şu anda motoru. Motor atmak kolay kolay işte.
Kaputu getir.
Motorunu tek seferde attık aracımızı. Hayırlı uğurlu olsun inşallah. Motorumuzu Allah utandırmasın. Şöyle aracın üstüne bindirdik motoru. Görüşürüz. Arkadaşlar gördüğünüz aracımız burada geldi şu anda. E otuz aracımız hatasız. Şu anda motor atılmak için motorcu ustamızın yanına geldi. Şu anda görüyorsunuz. Biniyor bakalım. Arkadaşlar gördüğünüz gibi aracımız motor aksam falan yapıldı. Kapılar da bu şekilde arkadaşlar görüyorsunuz. Şu anda arabamız çalışıyor halde geldi. Uzun süre sonra ilk defa çalışacağız bakalım aracımız arkadaşlar. Şu anda frenlerini de yaptırdık. Aracımız bu şekilde. O zaman Bismillahirrahmanirrahim. Kesin arkadaşlar bir aracımızı çalıştıralım. Ne oldu? Evet,
Su yok mu?
He?
Su yok.
Arkadaşlar bugünkü işlemimizin, yani bugünkü arabamıza yapacaklarımızın sonuna geldik. Çünkü yaklaşık bir buçuk iki aydır bu arabamızla uğraşıyoruz. Bundan sonraki videomuzda tabii ki arkadaşlar devam edeceğiz. Fakat bundan sonra hani ki videomuzda bu arabayı artık bitirmiş olacağız Allah'ın izniyle. Doğru mu kardeşim? Part ikide. Şimdi part birde, yani bu bölümde aracımızı arkadaşlar bu şu ana kadar getirdik. Gelin bir detaylı inceleyelim. Ne hale gelmiş, ne şekilde, bir de yürütelim, bir gezelim diyoruz Süleyman kardeşimle beraber. Süleyman kardeşim şu anda arabamızın yanındayız. Arkadaşlar arabamızın yanındayız şu anda. Ve arkadaşlar isterseniz Allah'ın izniyle Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. üç, iki, bir diyelim ve tatatan diyerek arabamız karşımızda arkadaşlar gördüğünüz gibi. Şöyle arabamızı dört bir yandan çekelim bakalım arkadaşlar. Ondan sonra güzelce detaylıca inceleyelim. Arkadaşlar aracımızı dört bir yandan inceledik. Ee, tabii şöyle güzel bir şey yaptık. Fakat az önce şu kalkık değildi. İçeriden şunu bastırıp kaldırdık. Sunroof'ta bir sıkıntı var, çözemedik. Sanırım ya zinciri sıyırıyor ya da halatı kopuk olabilir. Ee, sunroof tam açmıyor ama bu şekilde sunroof'umuz oldu.
Bu şekilde kaza yaptıysa şuralara ilk
Oo. Bak şöyle geri de geliyor bak dostum.
Görüyor musun? Bak orası girmiyor.
Dur öyle kırılır elim.
Neyse sunroofumuz bu şekilde arkadaşlar gördüğünüz gibi.
Şuradan eğikti, burası düzeldi de.
Burası ilk düzeldi arkadaşlar. Ondan dolayı sunroofumuzu şu anlık açtık. Şimdi arkadaşlar gelirseniz aracımıza ne yaptık bu şu ana kadar, nelerini yaptık, nelerini yanlış yaptık, nelerini beğenmedik. Hemen Süleyman kardeşimize bir anlatalım. Gel kardeşim, en başta bu arabanın kazası nasıl dostum?
Bu arabanın kazası şöyle ön buruktu komple şuraya kadar.
Arkadaşlar şimdi gördüğünüz gibi aracımızın ben size nasıl kaza yaptığını anlatayım. Süleyman diyor ki şöyle buradan vurmuşa girmiş değil. Olay o şekilde değil arkadaşlar. Bu araba normal gidiyor. Sonra sanırsak ya kaldırma ya da sert bir yere uçuyor bu araba. Çünkü niye? Bu arabanın aldığımızda ne tarafı kırık çıktı kardeşim, biz normalde bilmiyorduk. Karteli kırık çıktı.
Evet, alt karteli.
Alt karteli kırık çıktı. Direksiyon kutusu kırık çıktı. Traversi eğik çıktı. Zaten bu arabanın biz alttan hasar olduğunu bilseydik almazdık ama aldık. Oğlan bize söylemedi. O da onun şey, hakkım haram zıkkım olsun. Arkadaşlar buradan da söylüyorum doğru mu? Arkadaşlar bu videoda söylüyorum. Bize söylemedi karteli kırık şu bu diye. Biz alta değil hep bakmadık işten açıkçası. Biz dedik ki herhalde önden kazalı. Ben gitmedim de babam gitti zaten. Arkadaşlar ondan sonra şimdi aracımız şöyle buradan vurunca, tamam mı? Buradan vurunca şöyle şurayı bak, şöyle şuraya kaldırıyor, buraya indiriyor. Yani ön taraf kalkıyor, anladınız mı? Büküyor böyle arabayı. Biz buraları falan yaptırdık, çektirdik buraları macunu düzelttik arabayı arkadaşlar. Ondan sonra arabamızın önünü önünü pert ediyor. Şu şaseyi geri çekiyor, şaseyi geri itiyor böyle. Şasesi bir.
Önü komple değişiyor arabanın.
Ondan dolayı arkadaşlar önünü komple değiştirdik. Ee, şimdi kaputun içini açacağız sizlere. O gördüğünüz arkadaşlar kaportacımızdan Allah razı olsun. Kaportacımız için çok güzel yaptı kaportacımız. Allah razı olsun. Fakat ondan sonra motor içinin boyasını yaptırmaya gittiğimizde bildiğin adama yağlı boya gibi boyadılar. Bizim işimizi mahvettiler. Bir arabayı tiksindirdiler. Boyacı işimizi mahvetti arkadaşlar ondan dolayı. Şimdi gördüğünüz gibi aracımızın kasası da bu şekilde. Bir de arka tarafı bu şekilde oldu. Ha aracımız ondan sonra kartel kırık çıktığından dolayı motorunu indirdik biliyorsunuz. Motorunu bindirdik falan. Şimdi motoru ben çarşı duruma geldi. O bizim açımızdan güzel oldu. Sonra aç kardeşim şöyle.
Şöyle nerede?
Tel yok abi. Şey geçsene. Arkadaşlar şimdi gördüğünüz motor içinin boyası bu şekilde bak. Şuraların halini görüyorum da adam şunu boyuyor da şuralarını boyamıyor. Bak oralarına sanki böyle yağlı boya sıkar gibi. Şuralara bak şuralara. Silikonu basmış şöyle. Yani motor hiç hoşumuza gitmedi, onu tekrardan boyayacağız. Doğru mu Süleyman kardeşim?
Doğru. Renk tutmamış bir kere.
Bak şuraya bak. Rengi bak mesela gel. Arabanın bak şuraya çek kardeşim, buna pis değil yani. Arabanın orijinal rengi bu. Kapalı. Arabayı boyadığı renk şu. Bak kameradan bile belli oluyor, anladın mı? Şuralara baksana, şu silikonların ne bak. Yani yalandan sanki araba boyuyor. Bir de benden istediği paralar normal bir arabanın boyasının iki katı parası para istiyordu benden, yaptığı işe bak. Ben dedim düzgün olsun üç katına vereyim. Adamın yaptığı işe bak. Görüyorsun kardeşim. Bizim affeden oldu. Fakat ondan sonra işte boyası boyası bir kere gitti, gittik motorumuzu güzelce atladık. O ustamız da güzel yaptı oğlum kardeşim motorumuzu.
Doğru.
Motorumuz da güzel oldu. Arabamız şu an çarşıya yürür duruma geldi. Şimdi aracımız arkadaşlar isteseniz bir test yapalım mı Süleyman kardeşim, sürüş testi.
Yapalım, evet.
Hafiften bir sürelim şöyle gidelim gelelim. Onun dışında kardeşim gel. Koltuklarımız şu anda bu şekilde. Buranın eksikleri var. Bunları tamamlayacağız. Gel dostum.
Arka tarafımızda koltukları bu şekilde. Bunların da eksikleri. Buraları tamamlayacağız. Şu hoparlörün kapaklarını falan kapatacağız. Arabamızı toplu bir hale getireceğiz. Sonra da boyayacağız tabii ki. Bundan part ikide. İnşallah Allah'ın izniyle kardeşim. Arkadaşlar şimdi sürüş testimize ilk başta bir arabanın içinden başlıyoruz. Göğsümüzde çatlak var ama çok aşırı değil. Bir şurasında var. Bir de şurası var. Bu orijinal bir göğüs. Bunu bozmayacağız. Onu da belki tamir etmeye çalışacağız. Bak. Camlarımız çalışıyor. O camı çekil kardeşim. O cam çalışıyor mu bakalım. O cam daha iyi çalışıyor. Tamam dostum. Ezbin şeytanlar Bismillahirrahmanirrahim diyor. Bak hiç gaza basmıyorum. Bak gaz ayağım bile yok. Bak sadece debriyajda ayağım. Tek marş. Yani iki üç gün çalışmayınca yine böyle başlıyor. İstediğimiz ezbin şeytanlar Bismillahirrahmanirrahim. Biri atlıyor ama ondan önce bir gaz vereyim mi araba bak.
Buyurun.
Biraz zor kalkıyor çünkü sanırım baskı baskısından biraz zayıflık var. Biraz zor kalktığını fark edebiliyor arkadaşlar. Bir de ön takım pek iyi değil. Bir buna bir gaz ayarı falan yapılması gerekiyor. Arabamız şu an yürüyeni on numara. Bak şu an istop ettim mesela. O bizim yanlamayın adamlar şey koymuş. <laughs> Gördüğünüz gibi hafiften bir yanman atıyoruz. Güzel ya, arabayı sürmek güzel. Doğru mu dostum?
Doğru abi. Güzel araba.
Rahat yani bak dostum, şöyle ön takım bozuk olsa bile araba rahat yani. Rahat bir araç. Arkadaşlar şimdi aracımızda gördüğümüz gibi gezdik dolaştık. Fakat B M W arabasının olmazsa olmaz bir sesi var dostum. Şöyle bir önden çeker misin? Önden çek. Bak bu ses olmazsa olmaz. Olmuş mu diye arabayı test ediyoruz. Yani bu ses olmazsa B M W değildir bu araba. Arkadaşlar bak hiçbir şey yapmayacağız dedik ama yine yapıyoruz. Bu araba farsız olmuyor abi. Doğru mu söylüyorum kardeşim? B M W'nin özelliği farı, sinyali, panjuru. <laughs> Böyle ama ilk başta bunların, bunu takmadan önce ilk başta farını takacaktık dostum. Bunun kaput değil neresi lan?
Konnekteydi.
Niye böyle olmadı?
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi E otuz kaza toplama aracımızın part bir bölümünün sonuna geldik. Son kardeşim ne son kardeşim?
Ee, araba güzel oldu.
Güzel oldu. Bundan sonraki part ikide ne yapacağız? Bu arabanın işini bitireceğiz değil mi kardeşim?
Evet.
Videomuzun son bölümü bu şekilde diyoruz. Hepiniz kendine bakın. Sakın kanala abone oluyoruz. Videomuzu beğenseniz like atmayı, kanalımıza arkadaşlar hala abone değilseniz abone olmayı diyoruz. En son akşama arkadaşlar Süleyman'da görüşürüz zaten.
Görüşürüz abi.
Hep görüşürüz. Başka bir şey de yok diyoruz. Ve arkadaşlar B M W E otuzun bak güzel bir şekilde yürür hale getirdik. Bundan sonraki videomuzda inşallah arkadaşlar yapacağız diyoruz. Ve videomuzu bitiriyor.